Canlarım, herkese merhaba, kanalıma, kalbime hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu aklımdaki kişi benim için doğru kişi mi? Eylem ya da hareketleri gerçekten beni düşündüğü için mi yapacak? Ee, yoksa hani öylesine mi benimle konuşuyor, ciddi değil mi? Zihninden geçenler, gerçek istek ve arzuları nelerdir? Hep birlikte bunu sizinle birlikte yorumlayacağız. Ee, şimdi canlarım, bu birinci deste, bu da ikinci deste. Destelere iyice odaklanmanızı istiyorum. En çok sizi çeken, en çok çekim duyduğunuz, e, en çok böyle enerji yoğunluğu hissettiğiniz deste hangisi ise onu tercih etmenizi istiyorum sizden. İyice odaklanın, biraz bekliyorum. Eğer hemen odaklanamıyorsanız da videoyu durdurup desteği seçip o şekilde de devam edebilirsiniz. Şimdi birinci desteğiyle bir başlangıcımızı yapalım. Bakalım aklınızdaki kişi, iyice ismini üç defa içinizden geçirin canlarım. Aklınızdaki kişi size karşı düşüncesi nelermiş diye bir başlayalım. Bakalım düşüncesi nelermiş. Diyor ki ben diyor seninle diyor e, birlikte vakit ve zaman geçirirken diyor kararsız, ikilemli ya da nerede nasıl davranmam gerektiğini bilemiyor olabilirim diyor. Yani çok ikilemlerim olan, bir şeyleri net bir şekilde göremeyen, e, sana net yaklaşımlar sergileyemeyen bir kişi e, ya da davranış şekli içerisinde bulunuyor olabilirim diyor. Ama diyor e, sen de diyor eylem hareketlerinle bana bunu hissettiriyorsun. Sen diyor bana değer veriyorsun, bunun farkındayım. Beni önemsiyorsun, bunun farkındayım. Beni el üstünde tutuyorsun, bütün bunların farkındayım. Yani bana bir değer verme, beni bir önemseme durumum var. Ben bütün bunların hepsinin farkındayım. Ancak diyor farkında olsam bile seninle ilişkimde ya da seninle alakalı gelecek düşüncelerim hep ikilemli, net değilim, kararsızım diyor. Ee, ama diyor o kadar seviyorsun ki seninle bir ayrılık içerisinde bulunmak istemiyorum ya da seninle ayrılsam bile ilişkimi kesin ve net bir şekilde sonlandırmak istemiyorum diyor. Burada istediğim şey diyor aslında seninle birlikte devam etmek. Tek istediğim diyor e, benden çok istek arzularda bulunmaman. Yani benden yapamayacağım şeyleri ya da böyle çok yüksek derecede istek arzular içerisinde girmeni istemiyorum aslında diyor. Ve kılıç ikilisi de diyor ki ben diyor senin istek arzularını nasıl yerine getireceğim konusunda bir fikre sahip değilim diyor. Ama e, sana karşı düşüncemi soracak olursan diyor sen diyor seven bir insansın, sahip çıkan bir insansın, değer veren bir insansın, önemseyen bir insansın, el üstünde tutan bir insansın. Sen gerçekten de karşındaki kişiyi nasıl sevmesi gerektiğini bilen bir insansın diyor. Ben diyor aşkı, sevgiyi, birlikteliği, uzun soluklu ilişkiyi resmen senden öğreniyorum. Sen olmasan ben bu konuda ne yapardım bilmiyorum, ikilemler içerisinde kalırdım diyor. E, bazenleri kendimi de çok yargılıyorum diyor. Yanlış mı yapıyorum, doğru mu yapıyorum, sen doğruyu mu yapıyorsun, sen yanlışı mı yapıyorsun? Yani çok fazla bir yargı durumu içerisinde olduğumu da bilmeni isterim diyor. Ama Emin olduğum tek bir şey var. O da senin yanında huzurlu ve mutlu hissetmem diyor. Yani senin yanında geçmişte yaşadığım sancılı ya da sıkıntılı süreçleri düşünmek yerine senin yanında huzurlu ve mutlu hissedebiliyorum diyor. Düşünceleri şu şekilde. Sen diyor güzel seviyorsun, sen diyor güzel değer veriyorsun, sen diyor önemsiyorsun, sen el üstünde tutuyorsun. Sen karşındaki insana değer kıymet veren bir insansın. Sen karşındaki insanın ihtiyaçlarını anlayan bir insansın. Sen bir bakışımda benim ne yapmak istediğimi ya da nasıl davranmak istediğimi anlayan bir insansın. Ama sevdiğini de biliyorum, değer verdiğini de biliyorum, kaybetmek istemediğini de biliyorum. Bu nedenlerden dolayı ben seni suistimal etsem bile sen kolay kolay ilişkiyi bitirmek isteyen, bırakıp giden ya da başkasıyla bir ilişki içerisinde girmeyen bir insansın. Bu da benim hoşuma gidiyor diyor. Yani bu benim egomu tatmin ediyor, benim hoşuma gidiyor, benden hiç gitmeyeceğini düşünüyorum diyor. Şimdi Katina kartlarına soralım bakalım. Sizinle ileriyi düşünüyor mu? Bir bakalım. Aklınızdaki kişi sizinle ileriyi düşünüyor muymuş? Şimdi diyor ki Katina kartları, bu ilişkide çok kıskançlık var. Aşırı derecede bir kıskançlık var. Ya sen ya karşındaki insan birbirinize çok kıskançlık sergiliyorsunuz. Kıskançlıklar, tartışmalardan dolayı ilişki çok fazla yıpratabiliyorsunuz. Yıpranmışlığa maruz bırakabiliyorsunuz. Aynı zamanda ilişki içerisinde bulunduğunuz insanla sürekli bir şeyleri görme, keşfetme, fark etme. Yani sürekli siz aa bu buymuş demek ki, aa bu şöyleymiş demek ki, aa burada bunu yapmak istemiş demek ki. Yani gizli saklıda kalan olayları tek tek bir keşfetme, bir öğrenme, bir farkındalık aşamalarına geçiş yapıyorsunuz. Aynı zamanda hayatınızdaki bu insanla da vakit geçirmeyi seviyorsunuz. Ancak yaşanılan son problemler, öğrenilen son sırlar, içinde bulunduğunuz e, problemler, sıkıntılı, sancılı süreçler ne yazık ki sizin birlikte vakit ve zaman geçirmenizi kısıtlamış. Yani mezar kartı bir bitiş olarak değil, aynı zamanda bahçelerin yanında gelmesi, birlikte vakit ve zaman geçiremiyorsun sen bu insanla da. Birlikte vakit ve zaman geçiremediğin için sen bu insanla aşkta solmalar, e, aşkta tutkunun kaybı, e, aşkta böyle değer vermenin, önemsemenin kaybı, yani birçok kaybı beraberinde getiriyor aslında sizin ilişkinizde. Ve bu bitişleri engellemekte zorluklar yaşıyorsunuz. Şimdi hayatınızdaki insan da ne yazık ki böyle birazcık ezik bir insan. Ne yapıyor? Kendisinde eksik ve kusurlu gördüğü bir şeyi, işte sen şöyle yaptın da ben böyle yaptım. İşte sen şöyle söyledin de ben o yüzden yaklaştım. İşte sen burada bunu düşünüyordun ki bu yüzden bu oldu. Yani hayatınızdaki insan sürekli bir şeylerin bahanesinin ardına sığınan, e, size açık kapı bırakmak istemeyen, sürekli size topu atan, sizin uğraşmanızı, emek vermenizi bekleyen bir enerjide. E bu da ne yapıyor? İlişkide birbirinizi yıpratmanızı, üzmenizi, kırmanızı, incitmenize neden olabiliyor. Aynı zamanda bu denli kendisini eksik gören, kendisini yeterli bir insan olarak göremeyen kişi ne yapar? Karşısındaki insanı manipüle etmeye, ona baskı kurmaya ve kendisi sanki mükemmelmiş gibi hissetmeye, egosunu, gururunu tatmin etmeye devam eder sizin üstünüzden.
Peki bu adamla nasıl baş edebilirsiniz? Ne yapmanız gerekiyor? Sizi sevmesi, size değer vermesi ve bu ilişkinin bitmemesi için ne yapmanız gerekiyor? Bir, öncelikli olarak bu kişinin hayatındaki insanlar ne yazık ki sizin ilişkinize yara ve zarar vermekte. Yanlış ortamlarda bulunuyor. Yanlış insanlarla muhataplık içerisinde. Yani sizi çok kırıyor, incitiyor, yaralıyor, üzüyor. Ee, bu yüzden özellikle bu konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Hayatınızdaki bu insan öncelikli olarak bulunduğu çevreden bir uzaklaşmalı, bir mesafe katmalı. Yani bir uzak durmalı. Daha sonrasında bunu nasıl sağlayabilirsiniz peki? Dominant olacaksınız. Yani bu adamı gerçekten de hayatınızda tutmak istiyorsanız dominant olacaksınız. Ne? İşte ben böyle bir ilişki aramıyorum. Ben kendime değer veriyorum. Ben burada e, böyle davrandım çünkü sen bana böyle hissettirdin. Sen bana böyle hissettirdiğin için ben böyle davrandım. Kusura bakma. Ben böyle davrandım diye sen de yağ gibi yüz, e, suyun üstüne çıkmak zorunda değilsin. Hayır, yapamazsın bunu. Çünkü sen ilk başta bunu bana getirdin. Sen tavır ve hareketlerinle bunu e, beni yapmaya mecbur bıraktın. Bunları yaptığınız takdirde hayatınızdaki insan sizi kaybetmemek adına bazı değişim ve dönüşümler içerisinde girmeye çalışacaktır. Ama ilk başta inatlaşacak diyor. İlk başta sizinle inatlaşabilir, değişmek istemeyebilir, karşı çıkabilir, sizi zorlayabilir. Ama daha sonrasında kartlar diyor ki sizi sevdiği için, değer verdiği için yeni bir başlangıç yapmak isteyecektir. Yeter ki fikrinizde kararlı olun. Yeter ki kararlı ol. Yeter ki de ki ben istemiyorum ya. Ya ben böyle bir ilişki istemiyorum ya. Ben böyle bir ilişki içerisinde bulunmam. Kusura bakma. Aha kapı orada. Siz kaybetme korkusunu yaşadıkça hayatınızdaki insan ne yazık ki sizi suistimal etmeye, üzmeye, kırmaya, incitmeye devam edebilir. Özellikle bu konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi konuşturma destelerine karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi diye bir soralım. Diyor ki İkimiz de çok değiştik. Seni tamamen kaybetmekten çok korkuyorum diyor. Ve gerçek hislerimi, duygularımı açığa çıkartmakta zorlanan ben e, kişilikteyim diyor. Yani sana dürüst olamıyorum. Gerçek hislerimi, duygularımı ve düşüncelerimi sana söyleyemiyorum diyor. İkimiz de çok değiştik. Bunun nedeni de seni değiştirmeye çalışmamdır diyor. Senin diyor yeri doldurulamaz bir insan olduğunu anladım ama sonrasında da gittim diyor. Ben diyor hiç hak etmiyorum seni. Kendisini nasıl da ezikliyor gördünüz mü? Ezik bir adam. Ezik bir kişilik. Yani ben seni diyor hiç hak etmedim diyor. Haklısın diyor. Seni kırdım, incittim, yaraladım. Hani seni hiç hak etmedim. Gerçekten de bunların hiçbirini hak etmedin diyor. Ve ben de seni hak etmedim. Farkındayım. Hepsinin farkındayım diyor. Elini kalbine koy ve beni orada hisset. Daima seninle birlikte olacağım. Yani kalbin kadar sana yakın olacağım diyor. Çünkü beni seviyorsun. Neler yaşadığımı bilen tek kişi sensin ve seninle şu anda bu konuyu konuşamıyor olmak beni yaralıyor diyor. Ve de diyor ki En ihtiyacım olduğu anda yanımda olduğun için teşekkür ederim. Sen bir destekçisin diyor. Ve bizim aşkımız asla yok olmayacak. Bundan emin olabilirsin diyor. Yok olmasını istemiyorum. Gerçekten de sana değer veriyor. Seni önemsiyor. Seninle geleceğime devam etmek istiyorum diyor. Ve ben tek kişiyle yapamadım. Arkadaş çevreme bir bağımlılığım var ne yazık ki diyor. Ve bir güven sorunum var diyor. Geçmiş ilişkilerimden kaynaklı diyor. Sana yaşattıklarım için de bir pişmanlık duyduğumu bilmeni isterim diyor. Kimse beni senin kadar sevemez. Bunu da biliyorum diyor. Ve sana olan sevgim de hiç bitmeyecek. Bundan da emin olabilirsin diyor. Gayet de güzel çıktı. Kısaca şöyle bir özet geçelim, toparlayalım. Kıskançlıklar ve kısıtlamalar yüzünden çıkan tartışmalar sonucunda karşınızdaki insan sizi manipüle edip istediğini yaptırma çabaları içerisinde bulunmuş. Ancak siz kaybetme korkusunda olduğunuz için bazı şeylere sessiz, sakin ve susma enerjisinde kalmışsınız. E, ve onu sevdiğinizi karşınızdaki kişi de biliyor, anlıyor, fark ediyor, gururunu, egosunu tatmin ediyor. Yanlış arkadaşlıklar, yanlış ilişkiler içerisinde olup bu ilişkisine zarar verse bile bir inat olgusu içerisinde olduğu için e, pes etmeyip vazgeçmeyip bu eylemlerle bir devam ediş durumu var. Pişman olmuş, stokluyor, merak ediyor. Geride bir dönüş içerisinde bulunacak. E, ancak bunun için e, birazcık daha şey yapmayı düşünüyor. İşte birazcık daha zaman geçsin. İşte birazcık daha vakit geçsin. İşte birazcık daha sen böyle kendini suçla ki ben geldiğimde benden istek ve arzularda, taleplerde bulunma. Yani bu adamla baş edebilecek kadın güçlü, korkusuz bir kadın. Ama bu adamı sömürmek istediği kadın da her dediğini yapan kadın. Hangisi olmak istediğinizde tamamen sizin tercihinize kalmış bir vaziyette. Şifa olsun canlarım. Birinci desteği seçenler bu şekilde çıktı. İsterseniz ikinci desteği de dinleyebilirsiniz. Size uyan kısımları da alabilirsiniz. İsterseniz sadece birinci desteğiyle de bırakabilirsiniz. Şifa olsun, yolunuza ışık olsun. Ee, eğer yorumu beğendiyseniz kanala abone olursanız da beni çok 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 mutlu edersiniz. Şimdi ikinci desteği seçen danışanlarım <clears throat> bir bakalım. Aklınızdaki insan sizin hakkında ne düşünüyor? Yani sizin hakkınızdaki düşünceleri nelerdir? Bir bakalım. İsmini iyice içinizden üç defa bir tekrar edin. Enerjisini kendi üstünüze çekin. Bir bakalım. Düşüncesi neymiş? Desteden fırladı bu karta bir bakalım. Ben diyor e, seninle bir gelecek düşünüyorum aslında diyor. Sadece bir anda öfkeyle hareket eden bir kişilikteyim diyor. Yani ben bir anda parlayan, bir anda öfkelenen, bir anda karar vermekte zorlanan, sakin kalınca doğru kararları veren bir kişiyim diyor. Ama öfkelendiğim zaman da beni durdurabilene aşk olsun kırıp, incitip, yaralayıp dökebiliyorum. Karşımdaki insana telafisi olmayan laflar ve kelimeler kullanabiliyorum. Bu yüzden bir pişmanlık duyuyor muyum? Aslında evet, bu yüzden bir pişmanlık duyuyorum. Ancak ne yazık ki E, ben diyor bunu törpülemek için ne kadar uğraşsam da e, bazenleri insanın işte kusurları da olabiliyor. Benim kusurum da bu şekilde diyor. Ama seni seviyorum, sana değer veriyorum, seni önemsiyorum, seninle gelecek düşündüğümü bilmeni isterim diyor. E, gerçekten de yanımda huzurlu ve mutlu hissettiğim, yanında gerçekten de farklı bir kişilik gibi davranmak zorunda kalmadığım bir insansın. Bu bana huzurlu hissettiriyor diyor. Ve senin yanındayken gerçekten ben her şeyi başarabilecekmiş gibi düşünüyor, hissediyorum. Bana bunu hissettiriyorsun. Zeki bir insansın, başarılı bir insansın, öngörülü bir insansın. Nerede nasıl davranmasını gerektiğini bilen bir insansın. Eğlenmeyi, kutlamayı seven bir insansın. Parasal güce ve kuvvete nasıl ulaşması gerektiğini bilen bir insansın. Karşındaki insana maddi manevi nasıl destek olması gerektiğini bilen bir insansın diyor. Ve ben senin sayende çok büyük bir destek alıyor, iyileşiyor, şifalanıyor. Ve gerçekten de böyle nerede nasıl davranmam gerektiğinin daha iyi bir bilincine varıyorum diyor. Bu sayede diyor e, senin yanında çok huzurlu, mutlu, güzel duygular içerisinde olabiliyorum diyor. Yani düşüncesi size karşı çok pozitif. Eğer ikinci desteği seçen danışanlarım hayatınızdaki insanla bir tartışma, bir ayrılık, bir uzaklaşma yaşadıysanız bilin ki bunun pişmanlığını sonuna kadar yaşıyor. Çünkü hayatımda önemli bir yer ve konum sahibi oldun. Gerçekten de senin kadar zeki ve başarılısını ben görmedim. Senin kadar karşısındaki insana fedakar olan bir insan ben görmedim. E, bu kadar doğrucu konuşan bir insan ben görmedim. Bu yüzden benim hayatımda hiç kimsenin yerini dolduramayacağı özel bir yerim var. Bu şekilde düşündüğümü bilmeni isterim diyor. Peki kart, e, Katina kartlarına ilişkiyi sorduğumda diyor ki hayatındaki bu insan birazcık melankolik. Yani boş işler müdürü. Diyor ki ben diyor çok zor ikna olurum, kin tutarım e, ve kendi bildiğimi okurum. Kendi çıkarlarıma göre hareket ederim diyor. Karşımdaki insana illallah ettirebilirim diyor. Sürekli inatlaşırım, sürekli kendi bildiğim doğruları yaparım. Kendi bildiklerimi yaptığım zaman da yara ve zarar alırım. Sonra dönüp derim ki ah kafam vah kafam niye bunlar oldu? Rabbim beni sevmiyor mu? Evren bana karşı mı? Yani bu şekilde bir isyankar modda takılabiliyor çünkü yanlış yere odaklanıyor. Şimdi eğer bir iletişim problemi yaşıyorsanız şayet canlarım bu kişi sizinle bir iletişim içerisinde gireceğini söyleyebilirim. Ancak gireceği iletişim ya da konuşma böyle bir şeyleri şifalandırmak yerine böyle öfkeli, hiddetli, nasıl yaparsın, nasıl edersin hesap soran bir şekilde olabilir. Ancak hayatınızdaki bu insan aşk anlamında da size hiç değer vermiyor değil, veriyor. Hem cinsel anlamda seni arzuluyorum hem de duygusal anlamda seni arzuluyorum ama e, ben diyor biraz yaralı ve kırgın hissediyorum diyor. E, ilişkimizin şansının, yıldızının, parlaklığının söndüğünün farkındayım.
E, ilişkimizde tutkunun, şehvetin azaldığının farkındayım. Birbirimizden uzak kaldıkça bu ilişkinin bitmeye yakınlaştığının farkındayım. Bütün bunların nedeni de benim <clears throat> çok çocuksu davranmam, çok bir şeyleri gizlide saklıda tutmam, seni gizlide saklıda tutmam, seninle ilişkimi çok açık etmemem, etrafıma göstermemem ve sana sahip çıkmamamdan kaynaklı diyor. Bunları yapmadığım için diyor ilişkimizde yara ve zararlar alıyoruz. Ben bütün bunların farkındayım diyor. Yara ve zarar aldığımız için diyor e, ben diyor e, ilişkiye mesafe kattım ve seni uzaklaştırdım. Bunun için de özür dilerim, bir pişmanlık duyduğumu da bilmeni isterim diyor. E, ve de canlarım açıkçası şöyle söyleyeyim size. Bir konuşma yaşayacaksınız ama bu insana davranmanız gereken tavır şu. Çok fevriye gitmeyeceksiniz. Çok kavgavari yaklaşmayacaksınız. Mantıklı konuşup çekileceksiniz. Yani yönetmeye çalışmayın. Konuşun ve çekilin. Ne yapıyorsa yapsın, bırakın. Konuşun ve çekilin. Daha sonrasında hataları yaşadığında dönüp deyin ki e hayatım ben bunu önceden görmüştüm ama demek ki sen benim söylediklerimi göremedin ya da dinleyemedin. Neyse sağlık olsun, sen bilirsin de. Çekil yani, hani ben zaten bir şeyleri biliyorum, ben görüyorum. Hayat senin hayatın deyin. Çok müdahil olmayın. Seninle konuşmayı çok fazla özledim diyor. Ee, geçmişe dönüp bir şeyleri doğru yapmak için artık çok geç, özür dilerim diyor. Sadece şu sıralar biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var. Geçici bir ayrılık yaşadığımızı bilmeni isterim diyor. Aramızdaki bu mesafeden nefret ediyorum. Bana hiç iyi hissettirmiyor. Çünkü aramıza mesafe girdikçe ilişkimizde soğumalar, uzaklaşmalar ve bitişe yaklaşmalar gerçekleşiyormuş gibi hissediyorum. Bu da beni çok derinden yaralıyor, kırıyor ve incitiyor. Bu nedenlerden dolayı ben mesafeyi sevmem diyor. Seni anlıyorum, artık kavga etmek istemiyorum diyor. Birlikte olmak istediğim tek kişi de sensin, bir başkası yok diyor. Ama ben hayatımdaki maddi manevi dengeleri sağlamakta zorluklar yaşıyorum diyor. Çok farklı ütopyaların insanlarıyız ama buna rağmen ben sana çok bağlı hissediyorum diyor. Sen de e, çekim duyduğum çok özel farklı şeyler var diyor. Ve bu bana huzurlu, mutlu, güzel hissettiriyor diyor. Bakalım diyor ki şu anda doğru zaman değil bir ilişki başlangıcı için sadece konuşmak ve sohbet etmek istiyorum diyor. Hayatımdaki dengeleri sağlamakta zorluklar yaşıyorum diyor. Ve ilk adımı şu anda senden beklemekteyim diyor. Ee, bana karşı boş olmadığını da bilmek isterdim diyor. Yani kısaca canlarım <clears throat> bunu kısaca bir yorumlayalım. Diyor ki hayatınızdaki insan, ben asla seninle gelecek düşünüyorum. Niye? Sen beni şifalandıran, iyileştiren, bana doğru yolu gösteren, doğru yaklaşımlar sergileyen, samimi, yalan dolan olmayan, iki yüzlü yaklaşmayan, net, doğrucu Davut'un tekisin diyor. Bu benim hoşuma gidiyor diyor. Seviyorum, bu kadar doğrucu olmam beni çok iyi hissettiriyor diyor. Ama ben senin söylediklerine odaklanabilen bir insan değilim. Boş işlerle uğraşıp kıçımın üstüne oturan bir insanım diyor. Nerede nasıl davranmam gerektiğini bazenlere anlayamıyorum. Senin zeka seviyene ulaşamıyorum diyor.
Özledim, merak ediyorum, stokluyorum, seninle de iletişim kuracağım, konuşacağım. Ama ben her zaman haklı olduğumu duymaya ihtiyaç duymuş bir insanım diyor. Haklı olduğumu söyle ki ben kendimi eksik ve yetersiz hissetmeyeyim diyor. Ben diyor her zaman ben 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 diyen bir insanım. Sen de hatalı olduğunu kabul et ki ben de ben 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 diyebilmeye devam edeyim diyor. Ee, çevreme daha fazla odaklı ilerledim. Aileme daha fazla odaklı ilerledim. İşte işkolikse işine daha fazla odaklı ilerlemiş. Sizi hep geri planda bırakmış ve istemiş ki arzu ve isteklerde bulunmayın. Daha sonrasında siz bu insana mesafe katmaya, uzak durmaya başladığınız noktada da diyor ki uzak mesafe ilişkisi ya da mesafe içerisinde olduğumuz bir ilişkiyi ben yürütmekte zorlanan bir kişiyim. O yüzden senden uzak durma kararı alıyorum diyor. Ama sizden ne kadar uzak dursa da sizden vazgeçemediği için, tekrardan bir dönüş sağlamak istediği için, konuşup iletişim kurmak istediği için de Ee, işte hani ilk adımı senden bekliyorum burnum aşağıya eğilmesin diye. Ama sen de adım atmadığın takdirde, geriye çekilip hayatımı benimle baş başa bıraktığın takdirde ben senin yokluğunu, eksikliğini hissederim. Bu yüzden sana paşa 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 geri dönerim diyor. Yani burada yapmanız gereken şey şu canlarım. <clears throat> Uyaracaksınız, geriye çekileceksiniz. Sizin iteklemeniz, sizin zorlamanız, sizin yol açmanızla ilerleyebilecek bir ilişki değil. Bırakın sorumluluk almasını bilsin. Bırakın kime nasıl yaklaşmasını, kime nasıl değer vermesi gerektiğini bilsin. Canlarım, ikinci deste de bu şekildeydi. Şifa olsun, yolunuza ışık olsun inşallah. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Zorunda değilsiniz ama bunu istememin nedeni ailemin bir üyesi olmanı istiyorum. Yani sen de bir kara kalem fal üyesi ol, ailemizin bir bireyi ol. Bizi çok mutlu edersin. Şu anda mini minnoş bir aileyiz. Yakın zamanda tek tek yavaş yavaş büyüyeceğiz. Ve senin ilklerden biri olmanı, sayfama abone olmuş ailemizin bir üyesi olmanı çok isterim canım benim. Ee, çok öpüyorum seni. Kendine çok iyi bak. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.